Aslı öğretmen öğrencilerine aşağıdaki ifadeleri söylemiş ve ifadelerin doğru yanlış olduğuna karar vererek işaret koymalarını istemiş. Buna göre öğrencilerden hangisi doğru yerleştirme yapmıştır diyoruz. bir. Tüm canlıların canlılık özelliği gösteren en küçük yapı ve görev birimi hücredir. Evet, doğrudur. iki. Tüm hücreler hücre duvarı ile çevrilidir. E, tüm hücreler hücre duvarı ile çevrili değildir. E, yalnızca bitki, mantar ve bazı e, bakterilerde hücre duvarı bulunur. E, hayvan hücrelerinde hücre duvarı bulunmaz. Bunun yerine hücre zarı vardır. Bu nedenle yanlışı işaretliyoruz. Kromozom bütün canlıların çekirdeğinde bulunur demiş. Evet, burada da e, kromozom bütün canlıların e, çekirdeğinde bulunmaz. Yani çekirdeği olmayan canlılar da var. Mesela bakterilerden bahsedebiliriz. Burada sitoplazmada e, bulunacaktır. O nedenle yanlıştır. Belirli bir görev için aynı özellikteki hücreler bir araya gelerek organları oluşturur. Evet, belirli e, bir görev için aynı özellikteki hücreler bir araya gelerek neleri e, oluşturur? Dokuları oluşturur. Dokular e, bir araya gelerek organları oluşturacaktır. Yanlıştır. İlk mikroskobu Ernest Ruska icat etmiştir. E, bu kişi şöyle söyleyebiliriz, elektron mikroskobunu e, geliştiren kişidir diyebiliriz. Yani ilk mikroskobu e, icat eden kişi Zacharias Janssen e, olarak tarihe geçmiştir. Yanlış dedik. Koful bitki hücresinde büyük ve az sayıda, hayvan hücresinde küçük ve çok sayıda bulunur. Doğrudur. Şıkları incelediğimizde hangi öğrenci doğru yerleştirmiş? Burada C şıkkı Can'ı görüyoruz.